Tamam o zaman şu an başladık. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Abi benim
Evet.
Beyza'yı Zehra'yı atıyorsun bu.
Arkadaşlar bugün Zehra'nın vloguna hoş geldiniz.
Hepinize Zehra'yı reddet. Hoş geldiniz. Hep, hepinize merhaba.
Reddet onu.
Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Balıkesir Bandırma'ya gidiyoruz.
Balıkesir Bandırma.
Yenersek geçenkinde çok ayarı olduğum için Balıkesir Bandırma şarkısıyla paylaşacağım. Çünkü geçenkinde bana çakmadılar bile.
Ne yapıyorsun?
Ya dediler. Burayı bipleriz.
Vlog mu çekiyor?
<laughs> Harbi çakmadılar yani. Tam yenmiş olabiliriz. Tamam tribünümüz de fazla olabilir. Ama gene de saygı denen bir şey var değil mi Koçak?
Evet.
Ne yapacak mısın?
Öyle yani. Ama bunu yan tutman lazım. Yan tut daha iyi olur. Evet. Vlogumuza merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Merhaba, anlat.
Merhaba.
Bugün ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Ben rakibi gram hatırlamıyorum bu arada.
Hatırlamıyor musun?
Hayır.
Bir şey hani ben anlatmıştım ya.
Tek yendiğimizi...
Yendikten sonra bana ya bismillah deyip çakmamışlardı.
Çakmayanlar çok itiraz edenler.
Ha, surat yapanlar.
Aynen. Aynen.
Son set bir şey yapanlar.
Evet evet. Onlar da. İşte ama tribünde bugün bize geçirecekler gibi
Çekişmeli geçecek.
Evet.
geliyor. <laughs> Öyle hissediyorum.
hem hakemden hem tribünden biraz darbe
Evet.
Çekişmeli geçeceğini düşünüyorum.
yiyeceğiz.
Aynen. Setler çek.
Bence çok başa başa. Evet çok başa başa.
Aynen. Ama ben güzel olacağını düşünüyorum.
Alırsak alacağız çok güzel alacağız.
Evet.
Kaybedersek de çok direnerek.
Ama ben artık galibiyet fotoğrafı çekilmek istiyorum. <laughs> Yeter artık hani anladın mı?
ÇBSK gibi oynayalım.
Aynen. ÇBSK gibi oynasak zaten kusursuz bir maç olur ve direkt 3-0 mağlup edip gideriz yani.
Alıyor musun ben?
Öyle düşünüyorum. Böyle.
Kazanmış
Sonra devam ederiz.
Yok yok. Mezarlığın arka tarafında.
Kolon, eşofman.
Güzel diş ne? ÇVA.
Vlogumuza ekliyoruz.
Hadi.
Bunu lan nasıl anlatacağım?
El, kol, kaş, göz.
Tamam geç o zaman yapalım.
Vanilyalı.
Parfüm. Güzel kokuyor.
Oha.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Ham ham ham.
Şöyle. <laughs> Hemen çekiyoruz. Burada da bunlar var.
Ama bizim çekiyorsun kendini çekiyorsun.
Benim her şey okulda değil. Çekiyorum.
Evet yemek yiyeceğiz. Mutlu musunuz?
Ben bir şarkı söyleyebilir miyim?
Ben çok mutluyum.
Evet.
Balıkesir bandırma.
Açım.
Evet.
Boş ver.
Boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur.
Balık büyük olur. Abi kardelen.
Kaçamayan.
Ne düşünüyorsunuz? Vlogumuza.
Sadece uykum var uyumak istiyorum o kadar.
Bu saçlarım ne kanka ne olmuş?
Wow. Okey mi?
Evet.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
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 Aç. Açtım. Çatal kaşık.
Aa, aa, çatal kaşık nasıl unutulmaz?
Çıkar çıkarıyorum.
Çıkar.
Çıkarıyorum.
Çıkar. Çıkar.
Çıkarıyorum.
Aa!
20 tane falan ekmek.
Çıkarıyorum.
Çıkart.
Çıkarıyorum. Reklam.
Oo, neymiş?
Bunlar böreklerimize benziyor. Oo patates.
Patates.
Patates istemiyorum.
Bunları yiyemeyeceğiz galiba.
Bunları yiyemeyeceğiz.
Patates yemeyeceğiz ki.
Bunları galiba yiyemeyeceğiz.
Yemeyeceğiz ki.
Herkes onu zaman da alıyor. Tamam çıkarıyorum.
Niye patates peki?
Çöpe.
Wow, şeyli böreklerimiz. Paçanga.
Kıyma.
Evet.
Haydi haydi daha kolay.
Böreklerimiz. Oo. Bir de artı paçangalar var.
Oh.
Gariban hayatı. Bir de o ne geliyor tahminleri alayım.
Pişi.
Pişi.
Oo.
Ve
Ya bir şey söyleyeyim. Daha çok pişi koysalar.
Evet ya birer poşet bir poşet bir kadar.
Değil mi?
Ay yumurtalar arkada hiç gerek yok.
Bir dahakine öyle diyelim.
Yumurtalar var mı?
Bir dahaki deplasmana gidecek miyiz ya?
Tabak yok değil mi
Yumurta
Başka deplasmanımız
çanta?
koymasınlar bozun bir de.
var mı? Bir tane daha Balıkesir var.
Var.
Tabağı mı?
Onda
Yaren şunları bana uzatsana.
Balıkesir mi var? Aynen bir tane daha Balıkesir DS ile var.
Evet. Biz istemiyoruz yumurta.
Desteği.
Ben hocam sabah hocam yerim köfteci.
Bu arada çok güzel maçtı ha. Genç.
Evet arkadaşlar.
Açtı.
Al Beyza. Resmen seviye atladık yani.
Evet.
Zeytin falan yok yani.
Wow. Bafra kendini aşıyor.
Arkadaşlar bu kadardı. Ay ne kadar çirkinim ya. Lanet olsun ya.
Allah uçmasın. Evet yemeklerimiz gerçek eğlence.
Yemek görünce dayanamadı. Salatalık.
Süper.
Bak, bak Kardelen gitmiş, seni çekmiş, atmış.
Sarı patatesin özellikleri
Mesela Kardelen snap atacak ya. Mesela özellikle ben varsam şey yapıyor. Geçen atmış abi yemek böyle çıkmışım fotoğrafta. Ben ona bakmıyorum ki.
Belli ben herkes...
Ben özellikle siz çıkıyorsanız silip tekrar atıyorum abi.
Konuş artık. Konuşacaksın. Anksiyeteni yeniyorsun.
Alo. Alo.
Tuba sarı patates.
Salak salak.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Aptal.
Alo. Bak benim manzaram.
O Seda yapıyor mu?
Anksiyete yok mesela hiç.
Seda. Yapsana o alo'yu yapsana.
Alo.
Bak Seda'yı çek.
Seda bak yap.
Seda'yı bekliyoruz. Manzaram deniz manzarası benim.
Let's go.
Alo.
Amin. Annemin
Hocam biz vlog çekiyoruz. Vloga bir şeyler konuşmanız lazım.
Ne demek istersin?
Ya hocam niye yağmur gibi davranıyorsunuz? <laughs> yağmur, yağmur gibi konuşmuyorsunuz hiç.
Hocam bakın aniden rüzgar falan çıkar.
Yağmur iyice senin gibi davranmaya başladı. Bak ya- o da aynısını yapıyor.
Oha.
Oha ikiz.
Yoksa bunlar kardeş mi?
Anksiyeteniz yok mu? Bu da sizin gibi. Bunun öyle anksiyetesi yok.
Aynı direkt şöyle arkasını döndü.
Hadi yine aşağı yürüyelim kızlar gel.
He denize.
Denize şurada deniz var.
Evimize mi iniyoruz?
Duygularını anlatır mısın bize?
Ayaklarım sırılsıklam oldu. Benim kısa çorabım yok uzun giyiyoruz abi.
Hayır.
Çorap Bana versene.
Oha. Manifest yapıyoruz. Tatil istiyoruz. Tatil. Tatil.
Bir, iki, üç. Sağ tatile gitmek istiyoruz. Amin. Boşuna katlarız.
Evet. Şu an sahildeyiz. Çok güzel. Çok güzel.
Evet. Anne sahildeyim.
Çok mutluyuz. İnşallah. Anlıyoruz. İnşallah maçı da kazanacağız. Ve
Geliyordu.
Yağmur mesela niye sürekli yüzünü kapatıyor değil mi? Niye? Ee tamam niye kapatıyorsun? Bak Yaren bak. O kadar alıştı ki vlog çekmem artık. <laughs> Hiçbir şey demiyor.
Kamerayı kapat formamı giyeyim ben.
Tamam bir saniye. Hemen soyunma odamızı gösterelim. Soyunma odamıza geldik.
Göt kadar soyunmadım.
Güzel. Bence okey şu an soyunma odası. Ne düşünüyorsun?
Daha iyi var. Zengin bir yere göre burası bence kötü. Bu ne abi?
Kanka zengin bir yer değil ki bence ya.
Zengin değil ki burası gariban ama yazlık yerin garibanı.
Tutar mısın? Ya gir yani. Bu ne oğlum? Oğlum onlar rahat Kaplatmışlar bir de.
İyi plastik sandalye koymamışlar.
Kaplatmışlar bir de.
Neyse öyle. Evet arkadaşlar hazırız. Saçlarım da böyle oldu. Süper. Hazır mısın Meza?
Hazırım.
Ne kadar hazırsın?
Hazır.
Çok mu hazırsın?
Çok hazırım. Şuralarım geçse.
Geçer geçer.
Geçmiyor.
Arkadaşlar hazır mısınız? Nasıl?
Oğlum şu şarkı geçsenize. Kim nedir?
Oh kafana vurdum geçirdim.
Kendini eşref sana yani.
Allah <laughs> bak şuradan vlogumuz devam ediyor.
Hello, derinin kolları ve
Gel. Şunu çek azıcık.
Niye
Gel gel.
Benim saçım niye böyle?
Telefonum nerede?
Okey.
Neydi?
Evet, maç hakkındaki düşüncelerin ne bekliyorsun?
E zaten sonuç belli yani.
İnşallah, inşallah.
3-0 net.
<laughs> Amin.
E, sonra başka neler düşünüyorum? İyiyim ya çok mutluyum. Çok uyudum. Dün çok güzel uyudum.
Evet vallahi.
Şey Zehra'nın taklidini yapıyorum. Zehra neler yapıyorsun?
Sizden alalım.
Benim galiba görüşüm yok.
Nasıl yok?
Vallahi ama serviste güzelce uyuyup dinlendim.
Evet. O yüzden serviste atacak.
Servis atıyorum bence.
Evet.
Düzeldi o.
Sen?
Yeniyoruz abi. Başka şansımız yok. Bu kadar.
Evet. Sen?
Koça köşe girmesi alacak.
Yeniyoruz. Ben çok güzel uyudum.
Niye?
Karnımı doyuramadım ama hastayım.
Evet sen çok uyudun. Karnın nasıl doyurma? He.
Karnımı doyuramadım çünkü biraz beklemiş ya kokuyorlar.
Ben de yiyemedim bu arada.
He evet. Olsun.
Tamam.
Oğlum ben ne demek?
Çıkıyoruz.
Sen benim neyimi ters söyledin?
Bye. Bye bye yapın.
Evet, şey yapamadım.
Bay bay. Öyle oldu.
Bye bye. Bye.
Sula.
Evet.
Biraz yapacaksın.
Aa, kanka var ya atları nasıl çağırlar. Neyse biz kaçtık tuvalete geldik işe be.
Gitti mi?
Aynen beni galiba.
Koduna girdi. Gitti mi?
Yalan dünya.
Aa kör olacağım.
Abartma hiçbir şey olmuyor. Bana da giriyor. Bu an bir ay sonra bir daha yaşanmayacak.
Neyse vlogun devamını çekiyoruz biz. Beril'le beraber. Bunlar burada ne oynuyor? Ayak futbolu oynuyorlar. Aynen top attı bize.
Evet. Evet, olması gerekiyordu. 24'e olduğumuzdan set verdik.
Ya Oh.
Çok kötüydü.
Leon.
Ama
Leon dram kızı.
yapabileceğim. Harbi dram, arkaya da dram koyacağım.
Dram Ben
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani alabileceğimiz kendi üstü yani üstü bunlar. Burada 3-0 oynadık. Ne olmadığını hala anlamıyoruz.
Arkadaşlar biz en son yemek yemeye gidecektik. Yanlış hatırlamıyorsam Yaren'le maç analizi yapmıştık ufak bir. Sonra biz yemek yemeye gittik. Ondan sonra 5 saat yol çektik zaten. Eve geldim, giyindim. Şimdi uyuyacağım artık. Saat 12.30 falan. Öyle. Üzücü bir gün olarak bitti. Ama eğlenceli vakit geçirdik. Bugünlerin kıymetini bilelim diyorum ve günü kapatıyorum. İyi geceler.